Ve birçoğu da misafirlerimizin yüzde sekseni öğretmen. E, nereye?
Oldu hocam?
E, bizim şu anda beş bin yüz konaklamamız oldu. E, farklı olarak yani buradan istifade eden e, vatandaşımızın sayısı ise e, bugün itibariyle dokuz yüz. Yani dokuz yüz misafirimiz, deprem bölgesinden gelen dokuz yüz misafirimiz Başkent Öğretmen Evi'nde ağırlandı ve ağırlanmaya da devam ediyor. Ee, ve e, gönüllü rehber öğretmenlerimiz geldi. on beş on altı tane gönüllü rehber öğretmenimiz. Biz bu çocuklara nasıl faydalı olabiliriz? Yani uzmanlar eşliğinde saat sekizden başlayıp akşam işte altıya kadar e, belirli saatlerde belirli yaş gruplarına e, çeşitli eğitici oyunlar ve müziklerle e, çocuklarımızı orada hem e, mevcut yaşamış oldukları travmadan biraz uzaklaştırabilmek hem de biraz da ailelerimizi rahatlatabilmek adına çocuk oyun odası oluşturduk. Ee, İlkokuldaki e, öğrencilerimizle ilgili yine Bakan Bey'in talimatıyla e, hemen çevre okullara okulların kaydı gerçekleştirildi. E, bakanlığımızdan gelen kırtasiye malzemeleri hem okullarında ama okullarından daha önce burada e, bir eksiklik yaşamamaları için e, kırtasiye malzemelerini, çocuklarımızın çantalarını, defterlerini, kalemlerini e, temin ettik, onlara verdik. Yani bir taraftan da normal e, yaşam devam ediyor. Yani hayat devam ediyor ve e, bu çocukların tekrar okullarına dönmeleri demek mevcut ortamdan ve e, deprem kelimesinden de biraz uzaklaşmalarını sağlayacaktı. E, burada gönüllü öğretmenlerimiz geldi. Biz bu çocuklarımızı e, belli saatlerde e, ders çalıştırabiliriz diye. Bununla ilgili bir programlama yaptık. Matematik öğretmenimiz haftanın işte üç günü, pazartesi, çarşamba, cuma günü, e, kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. E, saat akşam yedi ile dokuz arasında ben matematik dersi çalıştıracağım. Bir diğer öğretmenimiz ben edebiyat konusunda çocukların sorularını yanıtlayacağım diye. E, burada bir etüt e, merkezi oluşturmuş olduk aslında çocuklarımız için, gençlerimiz için. E, ilk günden itibaren e, yardımseverlerin buraya inanılmaz bir desteği oldu. E, ve bununla ilgili olarak bir malzeme odası e, ayarladık. E, tamamen birinci e, Elden malzemelerle. E, çeşitli firmaların getirmiş olduğu, yardımsever vatandaşlarımızın getirmiş olduğu kıyafettir, bebek mamasıdır, bebek mezidir, bezidir, hijyen malzemesidir, e, çamaşırdır, çoraptır, ayakkabıdır. E, ne ihsan, insana ne lazım olursa, diş fırçasından diş macununa kadar e, her şeylerini o odada hazırladık e, ve ihtiyacınız neyse girip alabilirsiniz dedik. Yani bir dağıtma şeklinde ya da bir kayıt altına alma şeklinde değil, doğrudan ihtiyacınız neyse oraya girin, alın ve çıkın e, şeklinde. Onları da üzmeme, üzmeden e, o şekilde bir yardım odası, malzeme odası oluşturduk.
Ben Tuğba Akşun, Hatay depremzedesiyim. Odabaşı Mustafa Kemal İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim. Başımıza bu felaket gelince sağ olsun öğretmen evi bize yer verdi ve çok iyi ağırlanıyoruz burada. Ama aklımız şu an başına geliyor, orayı düşünüyoruz. Çünkü veliler tek tek dönüyor, hocam biz iyiyiz, biz kötüyüz, biz şunu kaybettik deyince ister istemez aklımız orada yani. Ben o yörenin yabancısı değilim. Oradaki çocuklar benim yabancım değil. Ben gitmeyeceğim de oraya kim gidecek? Mecburum oraya gitmeye. Gitmek de istiyorum. Ben ve eşim geri göreve gideceğiz. Okul müdürlerimizle sürekli iletişim halindeyiz. Ee, ne zaman bizi çağırırlarsa canla başla görevimizi yapmak zorundayız. Yaparız. Yapmak istiyorum. Yani evimiz yok. Ona dedik hani bize böyle bir barınacak çadır olsun, konteyner olsun, bir şeyler hazırla. Biz de ona göre gidelim. Bırakıp da gidemeyiz. Yani orayı biz kaderine terk edemeyiz. Hani gideceğiz.